Mutlu günler sevgili seyirciler. Anadolu'nun ilk 500'ünde 23 Denizlili var programımız devam ediyor. Bu başarı nasıl geldi? Firmalarımızla konuşuyoruz. Bir hatırlatma yapalım tekrar. Ekonomist Dergisi'nin her yıl Türkiye Ekonomi Bankası işbirliğiyle gerçekleştirdiği Anadolu'nun en büyük 500 şirketi araştırmasının 2019 yılına ait sonuçları açıklandı. Ve hatırlayacağınız üzere Denizli'den de bu 500 dev arasına 23 Denizlili firma girdi efendim. Ve malum pandemi nedeniyle DESİAD bu yıl plaket töreni yapamayacağından dolayı farklı bir formatta 23 Denizli'yi onur etmek istedi ve bu kapsamda 23 Denizli bu büyük başarıyı DESİAD ve Denizli Metropol Haber İşbirliği ile Denizli Metropol ekranlarında anlatıyor. Ve bugünkü konuğumuz da Küçüker Tekstil efendim. Ülke genelinde 327. sırada yer aldı. Denizli'de ise 23 firma arasında 18. sırada kendine yer buldu Küçüker Tekstil. Ve bugün de Küçüker Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Küçüker bizlerle birlikte ve bu başarıyı bizlere anlatacak. Efendim merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler.
Evet efendim, siz de bu 23 başarılı firmanın arasına girdiniz. İlk duygularınızı alalım. Neler söyleyeceksiniz Mustafa Bey?
Tabii bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum öncelikle. Duyguya gelince tabii güzel bir olay. Yani çalışmanın sonucunda gelmiş bir olay. Mücadele verilmeyle sonuçlanmış bir olay. Bu tabii sadece bireysel olarak değil, takım çalışmasıyla olmuş bir olay. Tüm çalışma arkadaşlarımı, fabrikadaki çalışan tüm arkadaşlarıma buradan çok teşekkür ediyorum. Mücadelemiz devam edecek. İnşallah daha iyi sıralara, daha iyi yerlere geleceğiz. Güzel bir olay. Hem sektör açısından hem Denizli'miz açısından mutluluk verici bir olay.
Peki efendim, böyle bir başarı bekliyor muydunuz ve bu başarı nasıl geldi? Bunun hikayesini anlatabilir misiniz bize?
Tabii böyle bir başarı bekliyor muyduk? Yani çok çalışmayla gelen bir başarıdır bu. Neticede Denizli'deki sanayici kuruluşların, sanayici arkadaşların hepsi de aynı mücadeleyi veriyorlar. Sadece sanayi değil, Denizli biliyorsunuz çalışkan bir şehir. Çalışıyoruz.
Yani hem işletmelerimizi ayakta tutmak, hem çalışanlarımızın ekmeklerini çıkarmak, hem tüm dünyayla rekabet etmek için gerekli tüm teknolojik imkanları kullanarak çalışıyoruz. Gecemizi gündüzümüzü ortaya koyuyoruz ve böyle bir sonuç ortaya normal olarak çıkıyor tabii ki.
Peki efendim, şimdi tabii bu sonuçlar malum 2019 sonuçları. 2020 ve 2021'de de aynı liste yayınlanacak. Yine aynı başarıyı bekliyor musunuz efendim?
Valla 2019 iyi bir yıl geçti aslında ama 2020 için aynı şeyler söylemek yani nasıl olur bilmiyorum ama herkesin malumu bir pandemi meselesi var. Bizim ailemizin özellikle başından ciddi olaylar geçti. Buradan onu da söylemek istiyorum. Babamı, annemi ve eniştemi kaybettik. Ailevi olarak kötü bir yıl geçti tabii bizim için. Çalışma olarak, gelişim ve fabrika olarak da mücadelemizi devam ettirdik. Etkilenmemeye çalıştık pandemi sürecinde. Yani elimizdeki tüm her şeyi çalışan arkadaşlarımızla beraber devam ettirdik. Gecemizi gündüzümüzü ortaya koyduk. Tabii ki pandemi meselesinden kaynaklı kısa çalışmadır, kapamadır ve sokak yasaklarından kaynaklı eksik çalışmalarımız oldu tabii ki ama neticede Tekstil olarak 2019 yılının yılını aratmamaya çalıştık ve 2020 senesinde de 2019'dan bir tık daha iyi bir sene geçirdiğimizi düşünüyoruz. Artık bütün rakamsal veriler 2020 için çıkmak üzere. Biz de göreceğiz sonuçlarımızı. Çünkü sanayicinin yıl sonu çok önemlidir. Gerek sayım konusunda gerekse yıl içerisindeki yaptığı tüm çalışmalar yıl sonu sayımlarıyla ortaya çıkar. Ama 2020 senesinde de iyi bir çalışma yaptık diyebilirim.
Evet. Bu arada siz de bahsettiniz, ailenizden 3 kayıp var. Biz de efendim tekrar size başsağlığı diliyoruz büyüklerimiz için.
Teşekkür ederim.
Efendim, Küçüker Tekstil'i bize anlatabilir misiniz? Yani çok köklü bir kuruluş. Denizli'nin tekstil anlamında öncü kuruluşlarından birisi. Küçüker Tekstil'i bize anlatır mısınız rica etsek?
77 senesinde kurulmuş bir şirket. Dedem Babadağ'dan gelmiş. Babam, rahmetli babam ve diğer iki rahmetli iki amcamla beraber Denizli'de yerleşmişler. Şu anda 3. ve 4. kuşakla beraber çalışıyoruz. Abim başta, ben, iki tane yeğenim ve oğlum olmak üzere mücadelemizi devam ettiriyoruz. 70 bin metrekare alanda çalışan entegre bir tesisimiz var. Çok çeşitli işler yapabiliyoruz. İhracatımızın yanında gerek Denizli'deki gerekse Türkiye'deki tüm ihracatçı ve iç piyasaya çalışan arkadaşlarımıza, firmalarımıza fason, baskı boya işleri yapıyoruz. Servis veriyoruz. Önceliğimiz kalite, sürekli gelişme ve zamanında teslimat. Bunlar bizim değer verdiğimiz şeyler. Daha da büyütmek için, teknolojiye uydurmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Mustafa Bey, bu arada tabii Küçüker Tekstil aynı zamanda bir okul değil mi efendim? Yani çünkü Denizli'de şu an tekstille iştigal eden birçok insanın yıllar önce, yıllar içinde Küçüker Tekstil'de çalıştığını görüyoruz çünkü.
Evet, yani bizde çalışan çok arkadaşımız şu anda piyasada çalışmakta ve belli bir yerlere gelmiş. Kendilerine şirketler kurmuşlar. Zaten bizim adımızı, yani bir de bir lakabımız da Küçüker Tekstil olarak Küçüker Üniversitesi derler. Tabii bu nasıl oldu? İlk kurulan şirketlerden olduğu için tekstil anlamında bizim gibi birkaç firma daha var ilk kurulanlardan. Onlarda da çalışan, çıkan arkadaşlar da çok iyi yerlere geldiler. Ama insan yetiştirmek tabii kolay bir iş değil. Önemli olan ona imkan vermek. Biz firmamızda çalışan arkadaşlarımıza imkanlar tanıyoruz. Önlerini açıyoruz. Bir süre sonra tabii ki onlar da kendi işlerini kuruyorlar. Bu konudan dolayı da yani böyle bu söylemden <laughs> dolayı da mutluyuz.
Evet. Peki efendim, firma olarak gelecek planlarınızı öğrenebilir miyiz? Neler düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Teknolojiye yatırım, Ar-Ge çalışmaları, insana yatırım, daha katma değerli işler yapmak, ürün yelpazesini genişletmek, dünyada rekabet edilebilecek ürünleri Ve onların gelişmelerini sağlamak. Yani dünyayla rekabet etmek biliyorsunuz çok zor, sıkıntılı bir durum. Sürekli çalışmak, sürekli yeni şeyler bulmak zorundasınız. Bunun mücadelesini vermek.
Evet. Peki efendim, firma olarak başka sektörlerde de yer almayı düşündünüz mü? Küçüker Tekstil olarak.
Biz başka bir sektörde yer almayı düşünmedik. Kendi sektörümüzde gelişmek, kendi içimizde en iyi yapmak, en iyi ürünü elde etmek için mücadele veriyoruz ve gelecekte de farklı bir sektöre girmeyi de düşünmüyoruz.
Evet. Peki efendim, Denizli'de genelde şirketler insan kaynağının gelişiminden şikayet ederler. Bu açıdan ne yapılabilir? Şirket olarak bununla ilgili bir hamleniz var mı? Bir çalışmanız var mı efendim?
Bu ciddi bir sıkıntı zaten. Yani şu anda meydana gelmiş bir sıkıntı değil. Çok uzun süreden beri gelen bir sıkıntı ve bu sıkıntı devam ediyor. Hala devam edeceğe benziyor. Aslında şirketlerin üniversitelerle, sanat okullarıyla işbirliği yapması, ticaret odası, sanayi odası ile beraber işbirliklerinin içerisinde olması gerekiyor. Devletin bu konuda ciddi destekler vermesi gerekiyor. Bu en önemli konulardan bir tanesi. Makine almışsınız veya teknolojik bir fabrika kurmuşsunuz ama onu yönetecek bir beyin, çalışacak insanları yaratamıyorsanız veyahut da o konuda önemli adımlar atamıyorsanız hiçbir işe yaramayacak demektir. Onun için bu konuda devlet destekli ve üniversiteyle beraber ciddi çalışmalar yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Ve bu en önemli sorunlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki efendim, bu program DESİAD'ın katkılarıyla hazırlanan bir program. DESİAD'ı takip ediyor musunuz efendim? Nasıl buluyorsunuz DESİAD'ın çalışmalarını?
Evet, takip ediyorum. İyi çalışmalar yapıyorlar. Okan Konyalı kardeşim başarılı bir iş adamı. Her şeyi, gündemi çok iyi takip ediyorlar ve güzel şeyler yapıyorlar. Takip ediyorum. Başarılarının devamında diliyorum.
Evet. Peki efendim, firma olarak 2020 nasıl geçti sizin için ve 2021 ile ilgili neler söyleyeceksiniz? Bunu da sizden dinleyelim.
2020 bizim için yani kötü geçmedi, güzel geçti. Tabii ki bu pandemi, daha önce söylediğim gibi pandemi meselesinden dolayı eksiklerimiz oldu. İhracat eksiklerimiz, müşterilerle olan diyalogumuz, seyahat yasaklarının olması, müşterilerin buraya gelememesi, en önemlisi fuar aktivitelerini yapamamamız, karşılıklı Yani dokunarak veyahut da karşılıklı oturarak diyalog kuramamamızdan dolayı ciddi sıkıntılar yaşadık. Ama tabii ki iş devam ediyor bir yerde. Bu sıkıntıları gidermek için elimizden gelen her şeyi yapmamıza rağmen tabii 2020 bitti artık. Birkaç gün sonra bitiyor ve bitsin artık, yani 2020'yi hatırlamak istemiyoruz biz açıkçası. 2021'den ne bekliyoruz? 2021'in güzel olacağını düşünüyorum. Bu aşının bulunmasıyla ve aşının gelişmesiyle inşallah öyle olur. İyi şeyler olacağını düşünüyorum. Çünkü artık müşterilerin yanına gitmemiz, müşterilerin buraya gelmesi, turizmin açılması, baktığınızda bunlar çok önemli şeyler. Ülkemiz için özellikle önemli şeyler. Tekstil ve diğer sanayi için de iyi bir yol olacağını düşünüyorum 2021 için. İnşallah da öyle olur. Temennimiz budur.
Peki Sayın Küçüker, var mı efendim buradan son olarak eklemek istediğiniz bir şey, bir mesajınız Denizlilere, tekstil camiasına, firmalara, sanayicilere?
Yani insan kaynakları olarak biraz önce bir soru sordunuz. Ben gerçekten Denizli'deki tüm tekstilci arkadaşlarım, sanayici arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Bu insan kaynakları ve sektörel bazda insan yetiştirilmesi konusunda gerek ticaret odası, sanayi odası işbirliğiyle beraber 2021'de kalifiye eleman ve sektörel olarak yetiştirilmesi gereken yerler neresiyse bu sanat okulları olur, üniversiteler olur, üniversitelerle işbirliği yapma olur. Bu konunun öncelikli olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hala ben kendi firmama söyleyeyim, hala kalifiye eleman sıkıntımız had safhada ve hala bunu bulmakta zorluk çekiyoruz. Diğer arkadaşlarımız da aynı durumdalar diye düşünüyorum. İnşallah bu konuda bir işbirliği yaparız ve bir çözüm bulur, bunu hallederiz. Bu hallolunca hem çalışma randımanı olarak, hem hız olarak, hem dünyayla rekabet etme ayağında ve maliyetleri düşürme ayağında çok önemli bir konu diye düşünüyorum.
Evet. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve tebrik ediyoruz sizi bir kez daha bu başarınızdan dolayı.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, Anadolu'da ilk 500'deki 23 Denizli firmadan birisi olan Küçüker Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Küçüker bizlerle birlikteydi. Bir başka programda yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın, bizden ayrılmayın diyoruz.